Programımızın bu bölümünde diş hekimi Sayın Pertev Kökdemir'in yanındayız ve konuğumla birazdan ağız ve diş sağlığını konuşacağız. Bir konuğum daha var, Sayın Şahizer Dönmez hanımefendi. Kendisi Almanya'dan geldi. Ağzına tam 10 tane implant yapıldı. Üstelik de çok yeni yapıldı. Ama o kadar yeni yeni yapılmasına rağmen bizim kameralarımızın karşısına geçti. Deneyimlerini bizlerle ve sizlerle paylaşacak. Merhaba Pertev Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler, iyiyim.
Merhaba Şahizer Hanımcığım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Merhabalar.
Öncelikle Şahizer Hanımcığım size sormak istiyorum. Ağzınızda, dişlerinizle ilgili ne tür sıkıntılar vardı? Neler yaşıyordunuz ki buraya geldiniz?
3 aydan fazla dişlerimde çok sorunlarım vardı. Ağrılarım çoktu. Böyle artık araştırıyordum hani. Orada da araştırdım çok. Sonra böyle televizyonda Doktor Pertev Bey'i gördüm. Hemen numarayı yazdım. Sonra işte burayı aradık. Böyle kısmetmiş buralara kadar geldim yani.
Peki çürükleriniz mi vardı mesela?
Kemik erimesi vardı. Şeyler var, köprülerim vardı. O kendi diş köklerim aşağıya indi hani. Köprüler aşağıya indi daha doğrusu. Onlar mesela diş fırçalarken soğuk bir şeyler falan içeyim, sızlama yapıyordu, beynime vuruyordu çok. Acil durumdaydım böyle. Onun için bir an evvel geldim yani.
Pertev Bey, peki siz Şahizer Hanım'ın ağzını nasıl değerlendiriyorsunuz? İlk geldiğinde durum nasıldı?
Şimdi Şahizer Hanım'ın dişleri kendisi de söyledi zaten kötü durumdaydı. Çünkü eski köprüleri vardı ama diş eti iltihabından dolayı dişlerinin etrafındaki kemik erimesi meydana gelmiş ve bu nedenle de mevcut dişler sallanıyordu, hareket ediyordu, rahat yemek yiyemiyordu. Ve tabii ki soğuk sıcak şeylerde de kökler açıkta olduğu için, diş kökleri açıkta olduğu için çok fazla ağrı hissediyordu. Yani artık dişlerini, kendi dişlerini kullanabileceği son ana kadar kullanmış. Yine kendi deyimiyle acil durumdaydı. Bize başvurdu. Biz de tabii ki telefonda kendisinden beklentilerinin nasıl rahatsızlıkları olduğunu bunları dinledik. Bir planlama yaptık. Buraya geldiler ve burada da tekrar muayenemizi yapıp tedaviye başladık. Ama Şahizer Hanım tabii çok korkuyordu, çok çekiniyordu tedaviden. İşte çünkü çok ağrı çektiği için tedavi sırasında da tabii hep insan ağrı olacağını, sızı olacağını düşünüyor. Ama lokal anestezi altında çok rahat bir şekilde geçen bir işlemimiz oldu. Toplamda 10 tane implant yaptık Şahizer Hanım'a. Şimdi o implantların kaynama sürecini bekleyeceğiz.
İmplantlar kaynadıktan sonra, kemikle bütünleştikten sonra da Şaheser Hanım'ın yepyeni bembeyaz dişlerini yapacağız. Ama tabii ki o noktada işte tedavim artık oldu, dişlerim bitti, bir daha dişlerim bozulmayacak diye düşünmemesi lazım. Bunu ekranlardan hep söylüyorum izleyicilerimize. Esas o zaman artık, hatta bugünden itibaren başlayarak dişlerine çok çok iyi bakmaları gerekiyor. Çünkü yeni dişler yapıldı, evet porselenler var, implantlar var, çürümez, bozulmaz ama eğer dişlerimize iyi bakmazsak, iyi fırçalamazsak, diş hekimi kontrolüne düzenli gitmezsek yine diş eti iltihabı oluşur. Yine implantların etrafındaki kemik zarar görür ve yine bu sefer de implant kayıpları yaşayabiliriz. Biz implantları yaptığımız zaman hastalarımız ömür boyu kullansınlar diye yapıyoruz. Ömür boyu kullanma şansları var. Bu da işte sadece bakımla olacak. Peki bakım dediğimiz ne? Günde 2 kere dişlerin fırçalanması artı şimdi Şaheser Hanım'da köprü şeklinde porselen dişleri olacak implantların üstüne yaptığımız. Aralarını temizlemek için de ağız duşu kullanması gerekecek. Bunların hepsini tabii ki kendisine dişleri yaptığımız seansta anlatacağız. Şu an sadece implantlarını yaptık. Kendisi gayet iyi gözüküyor, memnun gözüküyor ama tabii ki kolay bir süreç değil. Ama bu süreci maalesef bir katlanma zorunluluğu var. Böyle bir süreci geçirmemiz gerekiyor. Ama bu sürecin sonunda da yani ömrümüzden aslında çok 4 aylık bir süre, Şaheser Hanım'ın bekleyeceği süre 4 aylık bir süre sabrediyoruz. Bu süre sonunda işte 0 kilometre sağlıklı implantlarla beraber dişlerimiz yapılıyor.
Şimdi Şaheser Hanımcığım, siz zaten başta da söylediniz diş hekiminden korkuyorum diye. Bir de üstelik üstüne ağzınıza implant yapılması gerekti. Hem diş çektirdiniz hem implant yapılması gerekti. Bu korkuyu nasıl yendiniz? Bu süreç zarfında bu korkuyu çektiğinize değdi mi? Acı çektiniz mi? Canınız yandı mı mesela?
Korktum. Aşağıda mesela form verdiler doldurmam için. İmza atacaktım. Ondan sonra ben okudum, durakladım. Ondan sonra eşime dedim ben imza atmıyorum. <laughs> İlk önce doktor beyle görüşmek istiyorum dedim. Kızlara da söyledim öyle. Ondan sonra onlar da olur dediler. Sonra bu odaya geldim herhalde ben.
Hı hı.
Burada konuşma yapıldı. Biraz daha içim rahatladı. Ondan sonra imzalarımı attım. Yan odaya herhalde gittim.
Hı hı.
Orada yedim iğneleri <laughs> buradan. Ondan sonra bayıldım. Yarı baygınım herhalde. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece ağzınızı açın şeysini hatırlıyorum o kadar. Ondan sonra uyandığımda her şey olmuş bitmiş. İşte biraz hani bir iki gün bir şeyim oldu, ağrılarım diyeyim, o kadar. Şimdilik Allah'a şükür iyiye gidiyor.
Görüyorum ki çok güzel Pertev Bey, bu kadar korkan bir hastaya bile tam 10 tane toplamda implant yapmışsınız. Dolayısıyla ekran başında ya ben kesinlikle gideceğim ama ağzımda berbat ama korkudan ölüyorum diyen Hasta adayları için ne söyleyebiliriz?
Hastalarımız korktuğu için tedavilerini erteleyebiliyorlar. Kafalarında büyütebiliyorlar neler yapılacağını. Aslında biz bir ağza baktığımız zaman yaklaşık 30 saniye içinde bütün planlamayı çıkarabiliyoruz. Yani bu işi bilen bütün hekimler için, diş hekimleri için, bu işi yapan insanlar için bu planlamayı çıkartmak çok kolay. Ama bir de hasta açısından bakmak lazım. Bir sürü işlem yapılacak ağzında. İşte dişlerinin çekilmesi gerekiyor. Çekilen yerlerde tabii ki sağlıklı bir diş çekilmiyor. Kötü durumdaki bir diş çekiliyor. O bölgede iltihaplı dokular da var. O dokuların temizlenmesi lazım. İltihap olduğu için kemik erimesi olmuş durumda. Kemik eksikliklerinin tamamlanması lazım. İşte bütün bunları biz yavaş yavaş bir nakış işler gibi işlem sırasında dişlerimizi uyuşturduktan sonra hastamız hiçbir şey duymadan, hiçbir şey hissetmeden yavaş yavaş yapıyoruz. Tabii bu yavaş yavaş yaptığımız sürede 2-3 saati geçmiyor. Çünkü çok işlem yapılıyor. Şahsen Hanım da öyle oldu. Bazen bunu 2 güne bölebiliyoruz. İşte bir gün sadece üst çenenin tedavisi yapılıyor. Diğer gün alt çenenin tedavisi yapılıyor. Hastalarımızı yormadan onları rahat ettirecek şekilde işlemleri yapıyoruz. Şahsen Hanım da çok korktuğu için <laughs> işte evet, işlemleri onu hiç ürkütmeden, korkutmadan sakince yaptık. İşlemler bittiğinde de rahat etmiş bir şekilde, her şey bitmiş şekilde koltuktan kalktı.
Pertev Bey, 10 tane implant yaptıran Şahizer Hanım için bundan sonra süreç ne şekilde işleyecek?
Şimdi Şahizer Hanım'ın kendi dişleri de var ağzında. Şurada şöyle örnek model üstünden gösterebilirim. Üst çenede 3 tane dişi kaldı sadece. Alt çenede de toplamda 6 ya da 7 tane dişi kaldı sadece. Geri kalan dişlerini biz implantla tamamladık. Bizim şimdi burada beklediğimiz süreç bu implantların, şimdi primer stabilizasyonu sağladık. Nedir primer stabilizasyon? İmplantların, bu titanyum vidaların etrafında çok ufak yivler var. Normal bir vida gibi düşünebilirsiniz bunu ama bir vidada o kalın büyük yivler vardır. İşte tahtaya vidalıyorsanız sıkı sıkı tutunur. İmplant için öyle değil. Çok küçük ince yivler var. Bu yivler bir primer stabilizasyon sağlıyor. Yani mevcut kemiğe implantın tutunmasını ve hareket etmemesini, yerinde stabil kalmasını sağlıyorlar. Bizim esas istediğimiz tutunma kemik hücrelerinin implanta içine doğru nüfuz ederek, çünkü implantın yüzeylerinde mikro girintiler var, oralara nüfuz ederek implantla bütünleşmesi. İşte bizim 4 ay bekleme sebebimiz de bu. Bu 4 ay süresince implantın etrafında çok kaliteli, çok iyi bir kemik oluşacak. Oradaki bütün iltihaplı dokular vesaire temizlendiği için tamamen sağlıklı bir kemik oluşacak.
Ve 4 ayın sonunda implantımız kaynadığı zaman biz hem ağzındaki kendi dişlerini yenileyeceğiz, güzel porselen dişler yapacağız. Hem de eksik olan bölgelerde implantların üstüne yine porselen dişler yaparak hepsini bir bütün olarak estetik bir gülüş tasarımı yaparak dişlerini ömür boyu kullanmasını sağlayacağız. Tabii iyi bakmak şartıyla. Tabii ki bütün dişlerimizi yenilediğimiz için, düzenlediğimiz için gülüş tasarımı yapma imkanına da sahibiz. İşte nelere dikkat edeceğiz? Dudaklarımız serbest pozisyondayken ön iki dişi hafif dudaktan gözükür şekilde olacak. Gülümsediği zaman alt dudağın aldığı kavsi takip eder üst diş kenarları olacak. Bütün bu estetik kriterleri değerlendirerek Şahsen Hanım da bana söylüyor işte dişlerim bembeyaz olsun diyor. <laughs> Bu kadar şey yaptım, işlem yaptırıyorum, bu kadar şeye katlanıyorum.
Korku, acı.
Hepsini <laughs> evet bütün bunlara şey yapıyorum. Bari bembeyaz pırıl pırıl dişlerim olsun diye. Dişler beyaz olacak ama bembeyaz yaptığımız zaman da böyle bir porselen tabak gibi gözükmesini istemiyoruz. Biz dişleri beyaz yaparken dişte 3-4 tane farklı katman var aslında. Bizim gözümüze o beyaz olarak gözüküyor ama dikkatli bakıldığında veya işte bir ışık altında bakıldığında bu katmanlar böyle silik bir şekilde gözükebilir. Neyi sağlıyor bu katmanlar? Dişin beyaz gözükürken aynı zamanda doğal gözükmesini de sağlıyor. İşte kenar diş etine yakın olan kısımları biraz daha dolgun beyazken ya da mat beyazken uca doğru şeffaflaşan ve daha bir doğallık sağlayan, çünkü dişimizin minesi de şeffaftır, yarı şeffaftır. Doğallık sağlayan bir görüntü elde ediyoruz. Bu şekilde bembeyaz yapacağız dişlerimizi ama doğal gözüken dişler olacak. İşte karşıdan bakan birisi işte ne kadar güzel olmuş dişleri, acaba kendi dişimi bu kadar beyaz yoksa yaptırmış mı diye düşünecek. İşte karşıdan bakanı bu şüpheye düşürdüğümüz zaman dişler gerçekten doğal ve güzel olmuş demektir.
Şayzer Hanımcığım, niye siz implantlarınızı ya da diş çekimini Almanya'da yaptırmadınız da burada yaptırdınız merak ediyorum.
Orada mesela Frankfurt şehrine gittim. Orada da Türk hekimleri vardı. Orada ücreti daha yüksek buldum. Bir de 15 sefer falan gitmem gerekiyordu. Bize de 100 kilometre falan. Ondan sonra bir de bir Marburg şehrinde, orada da gittim. Orada da bayağı yüksek ücret istediler. Onun için Türkiye'yi tercih ettim. Telefonda öğrendik fiyatlarını. İyi geldi, olumlu geldi. Onun için
Pertev Bey, peki yurt dışındaki hastalara nasıl fiyat veriyorsunuz? Mesela Şayzer Hanım dedi ki bana fiyat verdiler dedi. Nasıl veriliyor? Yani bu süreç nasıl işliyor?
Şimdi hastalarımız Türkiye'ye gelmeden önce eğer bize bir panoramik röntgenlerini gönderebilirlerse biz %90 yaklaşık sonuçta hastalarımıza neler yapılabileceğini tabii kendileriyle de telefonda konuşarak ve mümkünse de bir ağız fotoğraflarını görerek neler yapılabileceğini söyleyebiliyoruz. Tabii bu yaklaşık bir tedavi oluyor. Tam net bir tedavi de olabilir. Hani bizim tam söylediğimiz sonuç da çıkabilir. Ama ben garanti olsun diye %90 yaklaşık sonucu söyleyebiliyoruz diyorum. Röntgen üzerinden biz hastamızla da konuşarak değerlendirmemizi yapıyoruz ve burada yaptığımız değerlendirmeye göre hastalarımıza hem tedavinin ne kadar süreceğini hem de tedavinin maliyetinin ne kadar olacağını söyleme imkanına sahip oluyoruz. Böylece hastalarımız buraya gelirken hem izinlerini, burada kalış sürelerini, otellerini vesaire ayarlayabiliyorlar bu süreye göre. Hem de bütçelerini ona göre ayarlayıp hazır olduklarında geliyorlar. Kaldı ki işte hastamız Frankfurt'tan fiyat almış, 15 kere gidip gelmesi gerekecek. Oysa biz kendi bünyemizdeki laboratuvarlarımız veya işte düzgün beraber iletişimde çalışabildiğimiz laboratuvarlarımız sayesinde bütün bu işlemleri implantlarla ilgili kısmı bir hafta içinde bitiriyoruz. 2 ya da 3 kere gelerek. Dişlerle ilgili kısma geçtiğimizde de kliniğimize sadece 4 kere gelecek. Bir hafta içinde yine dişlerini tamamlıyor olacağız. Dolayısıyla bu kadar çok gidip gelme olmadan bir de orada yapılan ne marka implant yapılıyorsa burada aynılarını yapma imkanına sahibiz. Zaten Alman malı veya İsviçre malı implantlar kullanarak en sağlıklı, en ideal tedaviyi yapmaya çalışıyoruz. Sadece implantlar değil, üzerine yapılan porselenler de Alman malı porselenler, dünyaca ünlü, bilinir markaları kullanıyoruz ve yapıyoruz. Dolayısıyla tedaviler de son derece sağlıklı ve uzun ömürlü oluyor.
Şunu da sormak istiyorum Pertev Bey, yani toplamda Şahizer Hanım'ın ya da burada implant yaptıracak olanların ya da tedavi yaptıracak olanların her neyse kaç defa Türkiye'ye gelmeleri gerekiyor?
Türkiye'ye toplamda 2 kere gelmeleri yetiyor. Birinci gelişte implantlarımızı yapıyoruz, yerleştiriyoruz. İmplant tedavisi için tabii bu 2 kere. İkinci gelişte de porselen dişlerimizi yapıyoruz. Arada da 2 ila 6 ay süre oluyor. Tabii bunlar minimum süreler. Mesela Şaheser Hanım 4 ay sonra değil de 6 ay sonra gelmek istedi kendisi. Çünkü zaten Türkiye'ye geleceklermiş. İzmir'de normalde İzmirliler. İstanbul'a gelecekler 6 ay sonra. Biz dişlerini yapacağız. İzmir'e geçecekler pırıl pırıl yeni dişleriyle sağlıklı bir şekilde yiyeceklerini yiyebilecekler, konuşabilecekler.
İnşallah. Alışverişe geleceğiz. Oğlumun düğünü var. Onun için alışveriş yapacağız İzmir'de. Öyle düşünüyoruz.
Şahizer Hanımcığım, dişleriniz yapılınca en çok neyi yapmak geliyor içinizden? Neyin özlemini duyuyorsunuz?
Yemek konusunda öyle bir şeyim yok asla. <laughs> Belli olur zaten yemek olsam.
Ama gülmek isterim yani öyle güzel dişlerle hani. Bazı kişiler dedi hani niye gidiyorsun orada yaptırıyorsun falan. Orada mesela dişleri çekiyorlar. 3 ay bekliyorsun. Ondan sonra implantları takıyorlar. Burada çekildi, hemen implantlar takıldı. Hani ileride iltihaplanma gibi bir şey olur dediler. Bana bayağı hani aklımı karıştırdılar yani orada.
Pertev Bey, hani dişler çekildikten sonra hemen implant yapılmış ya, hemen mi yapılmalı, beklenmeli mi? Buraya biraz açıklık getirir misiniz?
Şimdi implantlar iki şekilde yerleştirilebilir. Ya dişlerin çekildiği seansa yerleştirilmesi gerekiyor. Eğer kemik uygunsa bunu yapabiliyoruz. Şahser Hanım'da kemik uygundu ve dişleri çektik, implantları yerleştirdik. Şimdi hem o çekim boşlukları iyileşecek, onlar iyileşirken de implantın etrafında, buradaki yivlerin etrafında güzel, kaliteli, çok sağlam bir kemik oluşacak. Eğer biz kemiği iyi bulmasaydık, dişler çekildikten sonra kemik az miktarda kalsaydı veya yumuşak bir kemik olsaydı, işte o zaman 2 ay beklemek gerekiyor. 2 ay bekledikten sonra kemik kendi kendine iyileştikten ve biraz daha sert bir hal aldıktan sonra implantları yerleştiriyoruz. Ama burada ne önemli işte implantları yerleştirirken implantın kaç Newton'luk bir torkla yerleştirilebildiği. İşte biz 30-35 Newton torku yakalayabiliyorsak ki bunu cihazlarda görüyoruz zaten, o bize gösteriyor. O zaman implantlar başarılı olacak demektir. Tabii implantın erken dönem başarısında birçok faktör var. Sadece kemik durumu değil, hastanın genel sağlık durumu da önemli. İşte şeker hastası olmaması veya sigara kullanmıyor olması. Bu tip durumlar da önemli. Şimdi dişimiz yok ama beslenmemize yine de dikkat ediyor olmamız da önemli. Ama şeker hastalarında veya sigara kullananlarda da farklı tip implantlar var. Onları uygulayarak yine aynı başarıyı elde edebiliyoruz.
Pertev Bey, siz teknolojiyi de aynı zamanda çok yakından takip eden bir hekimsiniz. Onu da biliyorum ve Türkiye'ye de getiriyorsunuz. Dolayısıyla hazır söz implantlardan açılmışken teknolojik implantlardan bahseder misiniz biraz?
Tabii yeni implantlardan mesela kemiği çok ince olan hastalarımız için uyguladığımız zirkotitan implantlar var. Normalde biliyorsunuz implantlar %100 titanyumdan oluşuyor. Ama zirkotitan implantlar özel sağlamlaştırılmış, İşte %20 kadar zirkonyum, %80 kadar titanyumdan oluşan implantlar. Bunlar yine bir İsviçre firmasının ürettiği implantlar. Bunları çok ince kemiklerde uygulayabiliyoruz. Çünkü normal şartlar altında bizde eğer çok ince bir kemik varsa oraya kemik arttırımı yapmak gerekiyor. Kemiği genişletmek gerekiyor ki özellikle arka bölgelerde biz oraya daha büyük, geniş implantlar yerleştirebilelim. Ama eğer yeterli kemik yüksekliği varsa ama kemik çok ince ise işte bu durumlarda zirkotitan implantı kullanarak hem hastamızı böyle uzun işlemlerden kurtarmış oluyoruz hem de sağlıklı implantlarına kavuşturmuş oluyoruz.
Bir de yine bahsedebileceğim akıllı hidrofilik implantlar var. Bunlar da işte diyabet hastalarına veya çok sigara içenlerde veya implant yaptırmış ama belirli olmayan bir nedenden dolayı implantını kaybetmiş kişilerde veya kanser tedavisi görmüş kişilerde uygulanabilecek implantlar. Akıllı hidrofilik implantların özelliği özel bir solüsyon içinde geliyor ve implantı kemiğe yerleştirdikten sonra etrafında kandaki iyileşme hücrelerini topluyor. İşte akıllı olması, yani smart hidrofilik veya akıllı hidrofilik implant denmesinin sebebi de bu. Normal bir hidrofilik implant kanı üzerine doğru çeker, kanla hızlı bütünleşir ama akıllı hidrofilik implantta özellikle iyileşme çok daha hızlı gerçekleşiyor. Dolayısıyla özel hasta gruplarında, işte diyabetlilerde, kanser tedavisi görmüşlerde veya çok sigara kullananlarda bu implantları tercih ettiğimizde daha yüksek bir başarı oranı elde ediyoruz.
Şahizer Hanım, son olarak ekran başındaki izleyicilerimiz için bir mesajınız var mı?
Geçenlerde bir arkadaş WhatsApp'tan resim dahi gönderdi. Doktorla hani görüşür müsünüz benim hakkımda falan dedi. Biz de buranın numarasını verdik, siz görüşün diye şey yaptık. Hani kendileri görüşsün daha iyi. Ondan sonra hani şimdi çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum sizlere de. Fazla konuşamıyorum. Başka diyeceklerim bu kadar. Hani inşallah hayırlısı, en iyisi olur, güzel olur.
Şahizer Hanımcığım, çok teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun.
Çok memnunum, çok teşekkür ettim hepinize.
Pertev Bey, çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim. Beni böyle <laughs> şey yaptığı için çok çok teşekkür ederim.
Rica ederiz, ne demek.
Çok mutlu oldum.
İnşallah çok güzel olacak dişleriniz. Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
İnşallah, inşallah. Önce Allah, sonra sizler.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Tamam.
Amin, inşallah.